Geri doğru çevirdi. Dur fazla yüzün gözükmesin. Aynı nokta. Evet. Bizim el yapımı alan taramayla Gold Legend aynı noktayı veriyor. Hem de birebir aynı sinyal. Evet, burası daha çok boşluk verdi. Aynen. Aynen aynen. Bas.
Bastım, kare yaptı. Kırmızıya bastım, ka- kare yaptı.
Aha, tamam. Şu anda çekiyor yani değil mi?
Çekiyor demek.
Tamam alttan.
Alt, altta saniyele dönüyor.
Ha tamam. Çekiyor. Evet, bu elektrikli aküye bağlı sistemle ne yapıyoruz? Dar tuttuğumuz zaman bakın dar tutunca bunu ne yapıyor? Değerliye götürüyor. Şurada bir yerde değerli var. Bir de orada var. Oranın tam aynı hiza olduğu için oraya götürüyor. Şimdi şöyle durunca da bu sefer ne yapıyor? Oraya götürüyor. Oraya götürüyor. Bunu geniş tuttuğun zaman da buranın yeraltı şehri burası. Bakın geniş tutunca da sadece boşluğu gösteriyor. Dışarı doğru açıyor. Dışarı doğru açıyor. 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 Şuralarda bir yerde kapatacak. Şuralarda tekerleğe yakın. Çekiyorsun değil mi abi?
Tamam.
Evet. Burada da kapatıyor. Bu kapatması, şöyle yapması ne oluyor? Ee, sınır oluyor. Dışarı doğru açması boşluk. Birbirine yakın tutarsan da altını gösteriyor. Bakın şu anda altın noktasını veriyor şurada. Şurası. Çarpıda altının olduğu nokta. Olay bu. Tamamdır. Kırmızıya bir daha bas. Tamam. Araba gözükmesin abi.
Tamam, başladık.
Evet, şimdi bu elektrik verdiğimiz çubuklarla ne yapıyoruz? Gold Legend aynı ölçüyor. Yani ne yapıyor? Boşluk. Dur şu araba geçsin. Bir saniye. Çek.
Modunda başladı.
Evet. Şimdi bu gördüğünüz e, şey çubuklara elektrik verme sistemiyle geniş açtığımız zaman ne yapıyor? Derin e, boşluk ölçüyor. Şu anda Gold Legend boşluk e, modunda. Şöyle bakın bir birkaç saniye tarıyor önce. Birkaç saniye tarıyor. Ondan sonra şöyle biraz yürüyelim. Tam şey yapsın. Evet, şu anda bir dakika bir kere Bak niye? Çok yükseğe mi kaldırdım? Bak şöyle tuttuk. Evet. Ters tutmuşuz onu. Bak şu anda tamam. Evet. Yani Gold Legend Alman malı makine e, bakır çubuklarla aynı görüyor. Gördünüz mü olayı? Bu yeraltı şehrini ilk önce ben çubuklarla keşfettim. Sonra ne yaptık? Gold Legend'le bakıyoruz. Olay bu. Ama bu çubuklar beyinden yönlenebiliyor. Bu teknoloji beyinden yönlenmez. Bunun arasında farkı bu. Olay bu. Burada bir yeraltı şehri var. Yeraltı şehrini ölçtük. Bu da doğruladı. Tamam.
Evet, merhaba, ben Kocaeli Kartepe'den Jet Ali. Şimdi bu e, videomuzun devamına şimdi e, şöyle söyleyeyim. Şu bakır çubuklara ben hatırlıyorsanız bir önceki videolarımda ne demiştim? E, elektrik verdiğin zaman çok başarılı oluyor. Tamam, güzel, doğru bir yöntem. Ama bundan da daha bir iyi bir yöntem ne var? Çıplak ayakla. Çıplak ayakla toprağa bastığın zaman elektrik vermekten daha iyi işe yarıyor. Şurada bir nokta var benim. Lahit mezar falan tahmin ediyorum. Site olduğu için kazamıyoruz. Ama ben ne yapıyorum? Orayı deneme olarak kullanıyorum. Burada işte üç dört tane nokta vardı. Şimdi tek nokta indi. Bu yöntem sayesinde. Yani e, define işini çıplak ayakla ölçtüğünüz zaman şu e, doksan sekiz liraya aldım. Önceden yirmi liraydı bunlar. Şimdi her şeye zam geldi gibi bunlara da zam geldi. doksan sekiz liralık saf bakır çubukla yüz bin liralık, yetmiş sekiz bin lira pardon, o makine yetmiş sekiz bin lira, yetmiş sekiz bin liralık makineyle aşağı yukarı aynı ölçüyorsunuz. Olay bu. Yani bu zamanla yeni keşfettim ben. Çıplak ayakla makineyle ölçmek, çıplak ayakla makineyle ölçmek, ee, şey, alan, bu çubuklarla ölçmek makineden bile daha değerli oluyor. Çıplak ayakla. O yüzden alan tarımı olsun, ne olursa olsun, makineniz ne olursa olsun, mesela kabataslak bir bölgeyi ölçtünüz, onaylayacaksınız. O zaman ayakkabılarınızı çıkartın, çoraplarınızı çıkartın. Çıplak ayakla toprağa bastığınız zaman çok başarılı bir ölçüm yapıyor. Bir de şöyle bir şey yapıyor. Ee, mesela diyelim ki altın burada var. Ayakkabıyı giydiğiniz zaman ayakkabıyla böyle komple burada altını ölçüyor. Yani sapmayı da engelliyor bu çıplak ayakla basmak. Çıplak ayakla yere bastığınız zaman altın sadece burada varsa burayı gösteriyor, burayı göstermiyor. Yani e, mesela sizin orada bir avuç altın var. Örnek veriyorum. Ama komple bölgede her yerde altın gösteriyor. Çubuk, alan tarama, makine falan. Ama çıplak ayakla yere basıp öyle ölçtüğünüz zaman sadece altın noktasını gösteriyor. Dolayısıyla çok başarılı bir yöntem. Önceden ne tavsiye ediyorum? Aküyü sırtınıza alın, işte aküye kablo bağlayın falan. Artık bitti o yöntem.
Çıplak ayak. Mert Faris'e teşekkürler, onun tavsiyesiydi. E, yani ben bir, bir iki sefer denemiştim ama şimdi faydasını daha çok denedim. Yerlerde denedim. Faydasını daha çok farkına vardım. Bu işin, define işinin kralı e, görüntülü makine hariç bütün e, alan tarama sistemleri, çubuklar, işte bilmem rulmanlı alan taramalar, elektronik alan taramalar, işte bilmem e, benim elimdeki bu videoda gördüğünüz alan tarama, hepsinde çıplak ayak kullanacaksınız. Çıplak ayak kullandığınız zaman bütün alan tarama sistemleri çok daha başarılı oluyor. Haberiniz olsun. O yüzden yani define işinin kralı çıplak ayak. Bir de elinizi az bir şey ıslatacaksınız. Demin elim lavabodan çıktım. Biraz elimi falan yıkadım. Abi bir baktım ıslak olunca, el biraz ıslak olunca daha güzel çalışıyor. Alan tarama sistemleri. Eliniz biraz ıslak olsun. O ayrı bir konu. Aklınızın ucunda olsun. Bilgi paylaştıkça çoğalır. Bilgileri paylaşıyorum. İnşallah parayı bulduğum zaman, tabii ki parayı bulduğumu söylemem ama veya söylerim, giderim Müzeler Müdürlüğü'ne veririm. Çoğunu <laughs> ben e, el altından bozdururum falan. Yani defineci adam, e, şu da söyleyeyim. E, bu olaylar e, şey yapar. Çakra, e, çakra tüketir. Define çubukları, alan taramalar falan. E, çakrada su tüketir. Dolayısıyla defineci adamın devamlı yanında su olacak ve eli devamlı ıslak olacak çubuk ölçecek. Eli ıslak olacak. Anladınız mı oluyor? Ve dediğim gibi mesela kabataslak bölgeyi ölçtünüz, ondan sonra çıplak ayakla ölçeceksiniz. Yani soğuk da olsa sıcak da olsa çıplak ayak define camiasının hemen hemen bir numaralı unsuru olmuş oluyor. Bu saatten sonra akü taşımayacağım. Akü çok ağır çünkü. Aküyü taşımayacağım. Artık aküye gerek kalmadı. Çünkü ne yapıyorum? Ölçüyorum. Çıplak ayakla ölçtüğüm zaman şu anda burada beş altı tane nokta vardı bu bölgede. Bir tane indi. Bir tane. Önceden beş altı taneydi. Ne diyorduk biz önceden beri? Bir sistem ne kadar az nokta gösteriyorsa size o sistem o kadar doğrudur. Olay bu. Çok önemli bir şey. O yüzden artık bundan sonra e, yeni sisteme göre akülü kablo bağlamaya falan filan gerek yok. E, şimdi şöyle göstereyim, şöyle diyeyim. Hem çıplak ayaklı hem akülü olsa çok çok daha iyi olur mu? Gerek var mı? Hayır diyor. Hayır diyor Sarkaç. Çıplak ayak olması yetiyor. Olay bu. Olay bu. Şimdi burası biraz kirlenmiş. Neyden dolayı kirlendi bu? Şeyden dolayı. Orada yerlere bastım falan, elimi yıkadım. Onun kiri o. Evet, bu e, bakırda diş macunu gibi böyle bir metal parlatıcılar var. Bakırı arada bir temizlemeniz lazım. Aklınızın ucunda olsun. Hadi bakalım, iyi günler, kendinize iyi bakın. Şimdi bu videoyu da ona ekliyoruz.